Şimdi sözü projenin detaylarını paylaşmak üzere BEMA İnşaat İcra Kurulu üyesi Halil Durna Bey'e bırakıyorum. Buyurun Halil Bey.
Projemiz Bahçeşehir'in tam karşısında Küçükçekmece Gölü'ne bakan eşsiz bir noktada yer alıyor. Yaklaşık 530 milyon Türk lirası yatırım hayata geçireceğimiz Göl Panorama Evleri bölgeye büyük bir değer kazandıracak bir yaşam alanı olacak. Gerek mimarisiyle gerekse donatılarıyla bölgenin çehresini değiştireceğine inandığımız bir proje getirdik. Göl Panorama Evlerinin tüm detaylarını en ince ayrıntısına kadar 11 ayda planlayarak geliştirdik. Mimari tasarımını birçok başarılı proje imzasını atan Tago Mimarlığı'nın sahibi Sayın Gökhan Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Tago Mimarlık'a teslim ettik ve onlar da gayet başarılı bir çalışma ortaya çıkardılar. Göl Panorama Evleri bu bölgede uzun zamandır beklenen bir projeydi. Lansman öncesinde çok sayıda kişi talepte bulundu. Bugün lansmanla birlikte inşallah satışlarımıza resmen başlamış olacağız. Projenin konumlandığı nokta yatırım açısından büyük potansiyel taşıyor. Bu da projeye olan ilgiyi artırıyor. Biliyorsunuz İstanbul'un gelişim noktası artık batı bölgesi, o bölgeler sürekli yeni konutlar, yeni inşaatlar yapılıyor. 1 milyon tane Başbakanımızın açıklamış olduğu konutlar da o bölgeye yapılıyor. Yeni havaalanı oraya yapılıyor. Tam kesin bilmemekle beraber büyük bir ihtimalle Kanal İstanbul'da oraya yapılıyor. İnşallah bu projenin geleceği bugünkünden daha da güzel olacağına biz inanıyoruz. Projenin donatılarına ve bölgeye kıyasla ekonomik açısından satışlarımıza bugün inşallah başlayacağız. Bizim amacımız burada projemizden daire alan her bir müşterimize maksimum faydayı sağlamak. Bu amaçla da müşterilerimize yatırım için önemli bir fırsat sunmaktayız. Şu an metrekaresi yaklaşık lansmana özel 2500 liradan başlayan fiyatlarımızı Sizlerin takdirine sunuyoruz. İnşallah buradan daire alanların daha inşaatların teslim edilmeden bile para kazanacağına biz inanıyoruz. Göl Panorama Evleri yalnızca teslime kadar yatırımcısına ciddi bir anlamda prim getirisi sağlayacak bir proje. Projenin ilerideki değerine ve bölgenin geleceğine inanıyoruz. Bu projenin geliştirilmesinde büyük emek harcayan Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı çalışanlarına ve her safhasında bizi bizzat yakın ilgi gösteren Emlak Konut Genel Müdürü Sayın Murat Kurum Bey'e teşekkürlerimi iletiyorum. Ayrıca bu projenin bu noktaya gelmesinde emeği geçen başta Tago Mimarlık'tan Gökhan Bey'e ve Elif Hanım'a ve Emre Bey'e ve statiklerimizi yapan, mimari ve statik elektrik projelerimizi yapan bütün dostlarımıza ve proje sorumlularına da çok çok teşekkür ediyorum. Projemizin lansman toplantısına katılmanızdan dolayı ve yakın ilginizden dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Şimdi sözü Emlak Konut GYAŞ Genel Müdürüm Sayın Murat Kurum'a bırakıyorum. Buyurun Murat Bey.
Teşekkür ediyorum. Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, değerli misafirler, değerli basın mensupları, Emlak Konut ve şahsım adına hepinize saygılar sunuyorum. Sözlerime başlamadan önce gayrimenkul sektörüyle ilgili böyle birkaç bilgi vermek istiyorum. Türkiye Merkez Bankası verilerine göre gayrimenkul faaliyetleri 2012 yılında gayri safi yurt içi hasılanın yaklaşık %20'sini oluşturmuştur. Bu tüm ekonominin 5'te 1'ine tekabül ediyor. Bu sektörün önemini, ne kadar önemli olduğunu bu oran bana göre ciddi manada veriyor. Yine dikkat çekici olarak ülkemizde toplam doğrudan yabancı yatırımcı miktarı 2013'te 13 milyar dolar olarak gerçekleşmiş ve yine gayrimenkul sektörü ilk defa toplamda 3 milyar doların üzerinde bir yatırım miktarı almış. Tabii ki bu 2012 sonunda yürürlüğe giren mütekabiliyet yasasıyla da bu oran artmıştır. 2013'ün son 10 ayında %2'den %5-6 seviyesine yabancıya satış %6 seviyesine kadar yükselmiştir. Yine geçtiğimiz yıl verilere bakıldığında 168 milyon metrekare inşaat alanı için yapı ruhsatı verilmiş. Bu da yaklaşık 814 bin bağımsız bölüme tekabül ediyor. Zaten yeni nüfus artışından, genç nüfustan kaynaklı yılda böyle 500-600 bin konut yapılma ihtiyacı var. Bunun üzerine de yenilenmesi gereken, biliyorsunuz ülkemizde 5 milyona yakın bir konut var. Bunların hepsi işte süreç içerisinde yavaş yavaş yapılmaya devam ediyor. Yine sektör fiyat hareketlerine bakacak olursak İstanbul geçtiğimiz 2013 yılında gayrimenkul fiyatlarında ülke genelinde tüm ülke çapına baktığında %20 artış sergilemiş bir ilimiz olarak öne çıkıyor. Yine ülkemizin, vatandaşımızın gelirlerinin harcamalarına baktığınızda %25.8 ile konut ve kira giderlerini, harcamalarını yaptığını görüyoruz ki bu oranda en yüksek oran. Bunları niye anlatıyorum? Tabii ki ülkemiz gelişmekte olan bir ülke. Şu an kişi başına gelirimiz 11.000 dolar seviyelerinde. 2023 yılı hedefleri 23 bin, 24 bin dolar hedefleri olan Türkiye olarak dünyadaki ilk 10 ekonomi arasına girme hedefi olan bir ülke. Tabii ki geçmişe dönecek olursak 2003 yılında gayrimenkul sektöründe biz başladığımızda, ben de o zaman şantiye şefiydim bir inşaatta. O zaman biz tünel kalıp bulamıyorduk. Yani hakikaten bu ülkede 2003 yılında tünel kalıp ve kule vinç bulamıyorduk. Yurt dışından ikinci el kule vinçlerle iş yapıyorduk. O zaman deprem ülkesi olmamız, işte yeni depremleri yaşamış olmamız tünel kalıplı evlerin önemini öne çıkarıyordu. Ve insanlar hani tünel kalıplı evlerde depreme dayanıklı olduğu için daha çok yaşama ihtiyaçlarını hissediyorlardı. Ve hızlı bir işte 2003 yılında konut atağına girişildi ve bugün baktığınızda işte 600 bin totalde toplu konut dairesi ve emlak konut olarak 600 bin konutu aşmış durumdayız ve 1 milyon konut hedefi var, bu doğrultuda çalışıyoruz. Tabii günün ihtiyaçları her geçen gün değişiyor. O gün tünel kalıp ve kule vinç bulamıyordunuz, bugün buluyorsunuz ve bugünün ihtiyaçlarında şehrin ihtiyaçları, konut sahiplerinin ihtiyaçları değişiyor. Daha estetik, daha bölgeye ve insanlara hitap eden, yaşanılabilir yerler talep ediyorlar. Biz de bu doğrultuda çalışıyoruz. Tabii gayrimenkul sektörünün ülke ekonomisi açısından önemi hepinize malumunuz. Ben şunu söylemek istiyorum. Tabii ki bu işler yapılırken iş güvenliğine, yani bizim inşaatlarımızda da iş güvenliğiyle ilgili tabii ki kazalar yaşanıyor, ölümlü kazalar da oluyor. Ama bu istatistiklere baktığınızda istatistiklere yakın oranlarda olduğunu düşünüyoruz. Sırf emlak konut olarak bizim en küçük şantiyemizde dahi 1000 kişi çalışıyor. Şu an 40 tane devam eden şantiyemiz var. Ya bu 40 bin kişi demek, 40 bin kişiye iş demek, ekmek demek, istihdam demek. Bunun dışında baktığınızda bu sektörün birçok yan dalı var. İşte basın da bunun içinde, pazarlama da bunun içinde, malzeme sektörü de bunun içinde. Dolayısıyla bu sektör Hem ülkemiz adına hem gerçekten gelişme adına çok önemli bir sektör. Ve bu süreçte de biz de üstümüze düşen iş güvenliğiyle ilgili yapılması gereken ne varsa, yenilenmesi gereken bina anlamında, yaşam anlamında gereken ne varsa yapmaya çalışıyoruz. Buradan bilhassa basın mensuplarından da ben istirham ediyorum. Yani bu sektöre herkesin sahip çıkması gerekiyor. Bu ülkenin büyümesi için, biz yeni yurt dışından geldik. Sonuçta gelişmekte olan ülke kategorisindesiniz ve sürekli inşaat yapmak zorundayız. Sürekli biz hedeflerimize yaklaşmak istiyorsak, gelişmiş ülkelerdeki yaşam düzeyine yaklaşmak istiyorsak, büyük altyapı projeleri, büyük konut projeleri, büyük hastane, okul projeleri yapmak zorundayız. Yurt dışındaki gelişmiş ülkelerden daha fazla yapmak zorundayız. Çünkü onlar bu projelerin büyük bir kısmını yıllar önce bitirmiş, yeni işler arayışındalar. Aslına bakarsanız fikir satıyorlar. Yani bakıyorsunuz işte Amerika'da, İngiltere'de artık fikir satıyorlar. Dolayısıyla biz bu gelişmeleri sağlayıp bitirip daha sonra da fikir projeler hayata geçirmemiz gerekiyor. Bu noktada da sektörü ilgilendiren herkesin bu sektöre destek olması gerekiyor. Bugün lansmanı yapacağımız bölge, Ali Bey'in de söylediği gibi İstanbul'da yeni şehir alanı olarak Bakanlar Kurulu kararıyla belirlenen sınırlar içerisinde kalmakta. Burada aslında mevcutta 1 milyon nüfus var. Ve burası yaklaşık işte 490 milyon metrekare bir alan. Yanlış da ifade etmek istemiyorum. Bunun 90 milyon metrekaresi 3. Havalimanı, geri kalan da 1 milyon mevcut nüfusun ve yeni yapılması planlanan 1 milyon nüfusun oturacağı alan. Bu bölgede planlamayı biliyorsunuz Çevre Şehircilik Bakanlığı ile birlikte yürütüyoruz. Bu da son safhalarına geldi. Hakikaten dünyada eşi benzeri olmayan bir yerleşim alanı üretilmeye çalışılıyor. Emsallerin ortalaması 1 olan, yaşanılabilir, her türlü ihtiyacın düşünüldüğü ve yapılması planlanan bir şehir hayata çıkıyor. Bu projede bu şehrin içinde yer alıyor. Bu aksta hakikaten önümüzdeki süreçte İstanbul açısından çok önemli bir aks olacak. Yani büyük altyapı projeleri, işte yeni havalimanımızın biliyorsunuz temeli hafta sonu atıldı. Bununla birlikte 2015'te açılması planlanan Kuzey Marmara Otoyolu ki işte köprü inşaatı devam ediyor. Bunun dışındaki büyük bölge hastaneleri, metro altyapı işleri, yine kavşak ve yol işleri bu bölgede hakikaten yüksek oranda hızlı bir şekilde Yatırımlar devam ediyor. Biz de bunun dışında tabii bölgede biliyorsunuz daha önce de söyledim iki tane büyük bölge parkı yapıyoruz. Bu biri Hoşdere'de yaklaşık 160 dönüm. Diğerisi de Kayabaşı'nda 370 dönüm. Hakikaten İstanbul'da eşi benzeri olmayan çok modern bu yaşam kentlerinin içinde, yaşam uydu kentlerinin içinde dünyada örneklerini inceleyerek yaptığımız bir park olacak. Bunun dışında da hakikaten biz yurt dışındaki örnekleri alıp projelerimizde hem teknolojiyi hem de hakikaten orada insan yaşamı adına ne varsa bunları alıp ülkemize getirmeye gayret ediyoruz. Bu projede bizim hasılat paylaşımıyla ihale ettiğimiz Avcılar Kapadık bölgesinde kalan Göl Panorama projesi yaklaşık 98 bin metrekare mi? 95 bin metrekare arsa alanı üzerinde gerçekleşiyor. Emsal 1.7, işte 1431 konut ve ticari üniteden oluşuyor. 40 tane de ticari ünitesi var. Toplam 1471 bağımsız bölümden oluşuyor. BMA İnşaat'la birlikte yapıyoruz. BMA İnşaat da geçmişte konut tecrübesi olan, hakikaten yaptığı projeleri başarıyla bitirmiş bir firma olarak hasılat paylaşımında en yüksek değeri vererek kazandı. İnşallah bu proje hem bölgeye hem İstanbul'a katkı getirecek önemli bir proje olacaktır. Fiyat bandı olarak baktığınızda İstanbul'da ihtiyacı en çok hissedilen bir bantta olarak düşünüyorum ben bu projeyi. Yani alt gelirin üstü, orta gelire yakın, orta gelire hitap eden bir proje. Ki en çok talebin olduğu bant da bu bant. Baktığınızda işte projenin büyük bir kısmı göl manzaralı, işte TEM'e yakın, Bahçeşehir'e yakın, Ispartakule'ye yakın, büyük altyapı projelerinin içinde olduğu bir proje. İnşallah bu proje hem İstanbul'a hem bölgeye değer katacak bir proje olacaktır. Ben projenin yapılmasında her safhada emeği geçenlere şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Murat Bey. Şimdi sorularınız varsa yanıtlamak üzere alabiliriz.
İyi günler. Cihan Orhan, Patronlar Dünyası.com'dan. Murat Bey, dün bir CHP ekonomi raporu açıkladı. Rapora göre son 7 yılda Türkiye, yani gayrimenkul sektöründeki üretim fazlalığı Türkiye'de olacağı ve Türkiye'de bir ekonomik kaosa doğru sürükleneceğini iddia ediyor. Bu arada sizin Türkiye'de şu an bir arz fazlalığı var mı sektörde? Çünkü bakıyoruz çok fazla konut projesi var. Son zamanlarda satışların durduğu söyleniyor. Türkiye bir kaosa girer mi?
Evet, yani kaosa girmesinin tabii kimseye bir faydası yok. Öncelikle işte ben bu sektördeki verileri verirken inşaat sektöründe bizim bakın sırf genç nüfus, nüfus artışı ve İstanbul'a hani göç de var tabii. Yılda 600 bin konut yapılması gerekiyor ülkede. Geçen sene 814 bin adet bağımsız bölüme ruhsat verilmiş. Şimdi bölgesel bazda fazlalıklar, arz fazlalıkları olabilir. Ama bizim projelerimize baktığınızda işte satışta olan 30 bin konutumuz var. Alsat paylaşım yaptığımız. Bunun yaklaşık 20 bini satılmış. İnşaat ilerleme oranı %20-25 seviyelerinde. Bu ne demek? Yani %60'ı satılmış, inşaat %20-25 seviyesinde. Demek ki bu ön satışı gösteriyor. Ön satıştaki talebi gösteriyor. İşte yeni lansmanlarını yapıyoruz sizlerle beraber, takip ediyorsunuz. Hepsinde %30 ila 70, projelerimizin hepsinde %30 ila 70 arasında ön satışlar yapıyoruz. Bu talebi bana göre gerçekçi olarak gösteriyor. Tabii yurt dışında, Amerika'da, İspanya'da yaşanan krizler bu ülkede hakikaten bir şans oldu. Yani bizim baktığınızda işte bankacılık sektörü çok sıkıyor yani. O kadar sıkıyor ki müteahhitler yeni projelere girmekte bile hakikaten bazen zorlandıkları oluyor. Konut kredisi verirken çok ince eleyip sık dokuyorlar. Yani baktığınızda konut fiyat artışları %20 diyoruz. Yani bunu kafadan atmıyoruz. Neticede bu istatistikte verilmiş, çıkmış bir değer. Şimdi banka faiz oranlarına baktığınızda %8 ila 10. Yani ne demek bu? Bir insan konut aldığı zaman kredi faizi %8-10 iken yıllık konut artışı %20. Ne demek bu? Yani konut fiyatı aldığı günden her yıl %20 artıyor. Yani ortalama bu. Bir yerde %10'dur, bir yerde %30'dur. Neticede enflasyon oranının üstünde. Nasıl bir balon olacak, nasıl bir kriz olacak? Yani kriz olabilmesi için insanların aldığı, bankaların bu işten zarar görebilmesi için bir kere herkes de zaten kredi vermiyorlar. Hani baktığınızda kredi oranları gelişmiş ülkelerdeki kredi oranlarından çok çok az bizim. Yani bankadan kredi çeken %5'lerde. Gelişmiş ülkelerde çok üzerinde bunun. Şimdi konut fiyat artışında böyle bir durum var. Talepte böyle bir durum var. Gelişmekte olan bir ülkeyiz. Her yıl 3 ila 5 oranında büyüyoruz. Gayrimenkul sektörünün ülke ekonomisindeki durumu belli. Yani ben böyle bir balon, böyle bir arz fazlası olduğuna inanmıyorum. Böyle konuşmaların da hani ülke adına, hepimiz adına bir Yani buraya sahip çıkılması gerekiyor. Hep bunu söylüyorum. Sizlerin de açıkçası çıkmanız gerekiyor her ülke vatandaşı olduğu gibi. Tabii ki yurt dışında yaşananların buradaki etkilerini en aza indirmek lazım. Bununla ilgili her türlü tedbiri almak lazım. Zaten hem hükümet hem bizler hakikaten alıyoruz. Bankacılık sektörü alıyor. Tabii ki işin içinde sıkıntılar yaşanacaktır. Bu kadar büyük işlerin yapıldığı yerlerde. Ama ben böyle bir durum görmüyorum. Yakın zamanda da görmüyorum açıkçası. Yakın zamanda, yakın gelecekte de böyle bir durumun olacağına da inanmıyorum. Yurt dışından bile ciddi talepler var. Yani baktığınızda işte bugün Başakşehir, işte Kayabaşı bölgesinde birçok yurt dışından artık oturanlar bile var. İşte 3 milyar doları aştı diyorum 2013 yılında. Yani bu rakamlar, ben hani rakamlara göre konuşuyorum. Baktığınızda bu rakamlar ciddi rakamlar ve oluşmuş, gerçekleşmiş rakamlar. O yüzden öyle bir arz fazlası yok diye düşünüyorum.
Milliyet Gazetesi'nden Yavuz Karaman, hayırlı olsun diyorum projeniz. 28 Mayıs'ta yeni bir düzenleme yapıldı. Artık ruhsat almadan satış yapılamayacağıyla ilgili. Emlak Konut şimdiye kadar hep ruhsat alıp satışa çıktı. Yani yeni dönemde artık emlak konutu daha fazla mı göreceğiz? Çünkü ruhsat alamayan birçok proje artık satışa çıkamayacak. Yani bu düzenleme sizi nasıl etkileyecek? Olumlu yönde etkileyecek kesin ama beklentilerde ya da 2014 hedeflerde değişiklik var mı? Bir de fiyatlar çok uygun görünüyor. Yani bu nereye kadar gidecek? Şimdiye kadar ne kadar talep toplandı? Ne kadar satıldı? Onunla ilgili bilgi rica edeceğim. Teşekkür ederim.
Evet, bu tabii düzenleme bana göre hani konut alıcısı adına genel manada önemli bir düzenleme. Buradaki düzenlemenin amacı konut alıcılarındaki mağduriyeti en aza indirmek. Biz zaten Emlak Konut olarak bütün projelerimizde ruhsatlarımızı alıyoruz. Ruhsatların dışında işte yönetim planı, işte kat mülkiyetine kadar her türlü işlemi tamamlayıp insanlara verdiğimiz sözlerden geri dönmemek adına hakikaten orayı sıkı tutuyoruz. Çok fazla süreç içerisinde proje değişikliğine de gitmiyoruz ki sattığımız projelerde bu yetkilerimiz olmasına rağmen. Dolayısıyla bu genel konut alıcısı adına önemli bir adım ama bizim nezdimizde çok fazla değişen bir şey yok. Zaten biz ruhsat alarak çıkıyorduk. Bununla ilgili all risk sigortalarımızı zaten sözleşmelerde yüklenicilerin yapmak zorunda olduğu durumları var. Bizi olumsuz manada etkileyen bir durum yok. Ama genel gayrimenkul sektöründe böyle olması Belki bazı yüklenicilerin projelerini yavaşlatacaktır. Ama böyle olmasının sektör adına, konut alıcısı adına faydası olduğunu düşünüyorum. Bizi de hem hedeflerimizi hem projelerimizi etkileyen bir durum yok. Maliyet olarak proje maliyeti hakikaten lansman maliyete yakın bir fiyatta çıktı diye düşünüyorum. Belki Halil Bey daha iyi bilgi verir onunla ilgili, talep ve fiyatla ilgili. İstersen sen ver bakalım.
Çok kıymetli basın mensupları, gerçekten de Sayın Genel Müdürümüzün söylediği gibi lansmanı özellikle arkadaşlarımızın da ısrarı üzerine biz maliyet fiyatıyla çıkarttık. Bunu da 200 taneyle sınırlandırdık. İnşallah 200 taneyi maliyete yakın bir rakama vermiş olacağız. Ondan sonra da inşallah satışlarda daha iyi olması halinde biz de biraz fiyatları artırarak kâr etmiş olacağız. Ben bütün dostlarımızı buradan daire almaya teşvik ediyorum, tavsiye ediyorum. Gerçekten çünkü bizim projemiz, belki Gökhan Bey de soru gelirse cevaplandırabilir ama standartları yüksek bir proje. Ben 2-3 tane noktasını söylemek istiyorum. Bunlardan bir tanesi bizim kat yüksekliğimiz 3,20. Normalde kat yüksekliği standardı 3 civarındadır. Bizimkisi 3,20, daha rahat, daha müreffeh bir proje. Gene salonların camları yere kadar inerek panoramayı çok rahat bir şekilde izlemeniz bakımından güzel bir proje. Bir başka konu da özellikle İstanbul'da biliyorsunuz otopark ve trafik problemi had safhada. Bunları da mümkün olduğu kadar bizim projemize minimize edelim diye 3+1 ve 4+1 bütün projelerimize ikişer tane katlı otoparkı bilabedel, yani fiyatın içinde veriyoruz. Aslında devletimizin koymuş olduğu standart bunun çok altında. Yani bizden mesela projede istenen minimum otopark miktarı 700 tane civarındayken biz 2500'ün üzerinde kapalı otopark koyduk ve misafir açık otoparklarımız da var. Yani bu iki nokta, hem de meyve ağaçlarımızın olması, hiçbir projede ben görmedim. Özellikle çocuklarımızın doğal ortamda ağacından belki bir mevsim de olsa, bir dönem de olsa meyve yemeleri ve onlar için iyi bir hayatı öğrenmeyle alakalı bir proje olduğu kanaatindeyim. Bundan dolayı özellikle güzel bir proje olacağına inanıyorum. Emlak Konut da yanımızda zaten beraber hareket ediyoruz. Onun için özellikle basın mensuplarından ve kıymetli dostlarımızdan bu projeden daire alırlarsa zarar etmeyeceklerini ve kâr edeceklerini, hem de iyi bir kâr edeceklerine ben inanıyorum ve tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Şimdi arazinin eski imar durumuna baktığımızda buranın bir üniversite alanı olduğunu tabii ki 2012 yılına kadar. Daha sonra imar değişikliğiyle konut ve ticaret alanına dönüştürüldüğünü görüyoruz ve bir buçuk emsal ve kat sınırının olduğunu görüyoruz, yaklaşık 35 metre. Yalnız son İmar durumunda yükseklik serbest. Burası havalimanı aksında kalıyor. Ben buradaki en yüksek yapının kaç metre olduğunu öğrenmek istiyorum. Bir de toplam inşaat alanı ne kadar? Yani şeyi söyledik, 88 bin metrekarelik bir araziden bahsediyoruz. Buraya ne kadar inşaat yapılacak? Ben bunu öğrenmek istiyorum.
Evet. Burası 190 bin metrekare inşaat var. İnşaat. Yani baktığınızda işte 1.7 emsal, 1.5 değil 1.7 emsal. Burada hakikaten Bahçeşehir'in silüetine uygun işte 10 kattan başlayıp işte 23 kat, bir tane bir blokta 33 kat mı, 25,5, 35 katlı bir blok var. Genel bir silüet, hani bölgeye ve çevreye uyumlu bir silüet sergilesin diye böyle bir proje çizildi. Diğer ilçeler zaten yol aksında kalıyor. Burada normalde serbest ama hava mania kriterleriyle alakalı bir sıkıntı yok o manada. Yani havalimanı aksı üzerinde hava maniayı etkileyen bir durum yok. Biz de silüet olarak bölgeye Bahçeşehir'deki işte 10 katlıyla başlayıp 23 ile devam eden bir silüet sergilemek adına böyle bir proje çizdi yüklenici. Bunun dışında ne sormuştunuz? Ha, evet, bunun içinde yine okul ve cami alanı var. Onları da yükleniciler bu proje kapsamında
Okul yapıyor.
okul,
Camileri etrafına düşünüyor.
öyle mi? Bakın buradan iyi bir haber de verdi Ali Bey. Okul normalde ihale kapsamında orada cami ve yeşil alan düzenlemesinde yapacaklarını söylüyorlar. Dolayısıyla okulu, camisi, sosyal altyapısı olan bölgeye ve çevreye uyumlu bir proje gerçekleşecek diye düşünüyoruz.
Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederiz. Özel röportajlarımız için tekrar devam ediyor olacağız. Afiyet olsun, iyi günler diliyorum.